Çetin Yılmaz.
Bir tane çekebilir miyiz?
Üç kişiye daha çekeceğim, ondan sonra çektirmeyeceğim. Çek bakalım. Abdullah Çelik. Dinçer Gençoğlu.
Alacağımız işçiler için noter kurası çekti. Şimdi 8 tane kasap alınacak. 2 tane şoför alınacak. 2 tane de endüstri meslek lisesi mezunu, biri soğutmacı, biri de elektrikçi alınacak. Toplam 12 kişi alınmış olacak. Evet, toplam şoförler için 2 tane şoför alımı için 56 kişi başvurusu var. 8 tane kasap için de 72 tane başvuru var. İşkur'un elektrik teknisyeni olarak da 3 tane bize isim gönderdi. 3 tane de soğutmacı ismi bize KPSS puanlara göre gönderildi. Bunlar mülakata tabi tutulmak suretiyle bir tane elektrikçi, bir tane soğutmacı, 2 tane şoför, 8 tane kasap daimi kadroda çalıştırmak üzere kadrolu işe alınmış olacaktır. Sizlere çok teşekkür ederim.
Müdür, mülakat ne zaman?
Mülakatı şimdi bu kura neticesinden sonra biz teblikatta bulunacağız. Belli bir tebligat süresi vardır. Bu tebligat süresini sonrasında da şey yapılacaktır. Yani mülakat sınavı yapılacaktır. Şu anda onu diyebilirim.
Müdür, peki.